Herkese selamlar. Şimdi size direksiyon tutuşla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Doğru direksiyon tutuş pozisyonu dokuz çeyrek. Yani bu şekilde. Burada bakın mühendisler, bu otomobili üreten mühendisler burada yuvalarını yapmışlar. Elinizi bu şekilde koyduğunuz zaman rahatlıkla otomobilinizi kullanır hale geliyorsunuz. E, parmaklarınız rahatlıkla e, kumanda kollarına ulaşabilir oluyor burada. İşte sileceğinizi rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz, e, sinyalinizi rahatlıkla verebiliyorsunuz. Bir şekilde bütün hakimiyeti sağlayabilmiş oluyorsunuz. Bu çok önemli. Şimdi bazen tek elle de kullanmak gerekiyor. Evet, şehir içinde mutlaka tek elle kullanmak gerekiyor. Sokak aralarından dönerken iki elle, çünkü bir yere kadar e, direksiyonu çevirebiliyoruz. Ama otuz kırk kilometre hızların üstüne çıktığımız zaman mutlaka iki elle kullanıp hakimiyeti net bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Bakın şu an virajlı bir yolda seyrediyoruz. Ee, burada iki elle tutuyorum direksiyonumu. Çok rahatlıkla bir şekilde yol alabiliyorum. Bu iki elimi birden kaldırmadan bir tam tur direksiyonumu çevirebiliyorum rahatlıkla. Ne kadar viraj olursa olsun e, hızlı gittiğimiz için, yani süratimiz yüksek olduğu için e, kontrolü çok iyi sağlıyorum. Fakat bu durum şehir içinde sokak aralarına girdiği zaman değişiyor. O zaman mutlaka tek elle kullanmak gerekiyor. Bunu unutmayın. İki elle kullandığınız zaman bu sefer de açı yetmiyor. Tam tur çeviremediğiniz için direksiyonu maalesef gerekli açıyı elde edemiyorsunuz. Şimdi direksiyon tutuşuyla ilgili çok önemli bir şey daha var. Direksiyonu böyle normal dediğim gibi olması gereken optimum tutuş şekli dokuz çeyrek. Fakat bazı arkadaşlar olayı abartıyorlar. Abartıp tek elle kullanırken direksiyonu tam ortadan tutuyor. Tam ortadan tuttuğunuz zaman çok ciddi bir riski var bu işin. Otomobil kullanıyorsanız kaza yapma riskiniz var maalesef. Yani e, illaki hız yapmanıza gerek yok. Farklı sebeplerden dolayı kaza yapabilirsiniz. Kaza yaptığınız zaman da artık otomobillerin hepsinde güvenlik önlemi olarak airbag var. Bu airbagler de yani önden darbe aldığı anda patlıyor. Siz direksiyonunuzu şimdi bu şekilde tek elle tuttuğunuz zaman, Allah korusun airbag patladığı zaman yaklaşık üç yüz yirmi kilometre hıza tekabül eden bir hızla patlayan airbag bu elinizi, saatinizi alıyor buradan bu şekilde buraya vuruyor. Bundan sonraki ömrünüzü saatinizin markasıyla yaşama şansınız oluşuyor maalesef. Bu da çok hoş bir durum değil açıkçası. Bu çok ciddi kafa travmalarına sebebiyet verebilir. O yüzden mutlaka direksiyonunuzu bu şekilde kullanın. dokuz çeyrek ideal pozisyon. Onun harici başka bir şeyi hayal bile etmeyin açıkçası. Ama şehir içinde dediğim gibi mecbur kaldığınız zaman tek elle kullanıp çevirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu an ciddi bir viraj dönüyorum. Hiç elimi kaldırmadan rahatlıkla dönebiliyorum. Hiç elimin açısını bozmuyorum. Yani virajı dönerken elimi kaldırıp böyle böyle bir şeyler yapmıyorum. Bu size zaman kaybettirir. Bu e, dönerken ağırlık transferini değiştirdiği zaman güçlü olan eliniz hangisi ise o tarafa fazla sert hareket yapabilirsiniz. O yüzden bunu çok tavsiye etmiyorum. Mümkünse iki elinizle sabit bir şekilde tutun.
Bu şekilde. Şimdi mesela e, bir sokak arasına gireceğim. Burada direksiyonu mecburen tek elle çevireceğim. Tek elle çevirirken bakın bu şekilde çeviriyorum. Bir elimle yardım ediyorum. Diğer elimle çeviriyorum. Bakın şimdi aksi istikamete dönüyorum. Gerekirse tek elle de bu şekilde çevirebilirsiniz. İlla ki iki elle yardım edeceksiniz diye bir şey yok. Bakın şu an dönüş yapıyorum. Şu an tek elimle çeviriyorum. Diğer elimle yardım ediyorum. Bu şekilde. Şimdi size işinizi kolaylaştıracak bir şeyden daha bahsedeyim. Bütün otomobillerde en eskisinden en yenisine kadar direksiyonun toplama özelliği var. Direksiyonu sizin çevirmenize gerek yok. Mesela şimdi buradan sokak arasında bir U dönüşü yapıyorum. Sağ tarafa döndüm. Direksiyonu tam tur çevirdim. Bakın bırakıyorum, avuçlarımın içinden, elimin içinden kayarak dönüyor direksiyon. Şimdi tekrar dönüyorum buradan. Şimdi döndüm. En ufak hızda bile bakın şu an yaklaşık beş kilometre hızla gidiyorum. Direksiyonu bıraktım. Bakın bir şekilde kendi topluyor. Hiç müdahale etmiyorum. Lazım olduğu zaman, tekrar dönmem gerektiği zaman direksiyonu tutuyorum ve dönmeye devam ediyorum. Fakat bunu böyle e, değil, yani arabanıza güvenmeyip direksiyonunuzu e, siz çevirmeye kalkarsanız, şunu yaptığınız zaman mesela geri toplarken bunu yaptığınız zaman yanlışlıkla sert hareket yapıp sonucunda işte sokak arasından dönerken işte sağda örnek veriyorum araba oluyor, arabanın üstüne gidiyorsunuz. E, solda kaldırım oluyor, kaldırımın üstüne gidiyorsunuz. Bu da hoş olmuyor açıkçası. O yüzden arabanızın direksiyonuna güvenin mutlaka ve bırakın arabanız toplasın. Mesela şuradan bir U dönüşü yapacağım şimdi sizin için. Bakın direksiyonu tam çevirdim. Bırakıyorum. İlk hızdan itibaren direksiyonu bıraktığım anda kendisini toplamaya başlıyor. Buna müdahale etmezseniz araba sizin yerinize her şekilde bunu hallediyor. Bu sizin e, sürüş esnasında işinizi çok kolaylaştıracak. Bu özelliği mutlaka kullanın. Bakın bir tam tura kadar çevirdim. Rahatlıkla dönebiliyorum. Fakat fazlası olduğu zaman mutlaka tek elle çevirmek gerekiyor. Evet, direksiyonla ilgili anlatacaklarım bu şekilde. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlara yazın. Cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Hepinize güvenli sürüşler dilerim.